Selamlar dostlar. Bugün Photoshop tasarımlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda gördüğünüz tasarımı nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. İsterseniz uzatmadan başlayalım. Yine her zamanki gibi bin seksene bin seksen bir sayfa oluşturdum. Arka planda bir sınıf görseli vardı. Şimdi onu atarak başlayacağım. Evet, görseli attım. Bunun tüm sayfayı kaplaması lazım. O yüzden şöyle ayarlayacağım. Tamam. Daha sonra üzerinde gördüğünüz gibi iki farklı renkte dörtgen şekiller var. Şimdi ilkini ayarlayalım. Şu şekilde tüm sayfayı kaplayacak bir dörtgen oluşturuyorum. Dörtgen aracı burada. U'ya basarak da alabilirsiniz. Bu şekilde kare yapmak için de Shift'e basılı tutuyorum. Opaklığını ise yüzde altmış beş yapacağım. Şimdi ikinci şekli oluşturacağız. Bunun yine farklı yolları var ama ben Pen Tool'la yapmayı tercih edeceğim bu videoda. Pen Tool alıyorum ya da P'ye basıp da alabilirsiniz yine. Seçeceğim alanı ayarlıyorum. Daha sonra sayfanın dışından birleştiriyorum. Seçimimi yaptıktan sonra yeni bir katman oluşturacağım. Oraya yapacağız çünkü. Sağ tıkladım. Yolu doldur dedim. Buradan rengi seçiyoruz. Şu tarz bir renk seçebilirim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi buraya hemen bir şekil çizdim. Bunun da opaklığını yüzde altmış beş yapacağım. İsterseniz rengini değiştirebiliriz. Hatta buradaki rengin aynısı yapalım. Buradaki rengin kodu da buymuş bu arada. Geliyorum görsele, renk kaplama diyorum. Bu kodu verdim. Arka planı da o renk yapabiliriz. Bu rengin koduysa buymuş. Tamamdır. Evet, şimdi hemen hemen yakın bir şey oldu. Üstüne şimdi bu adam fotoğrafını atmamız lazım. Evet, fotoğrafı attım fakat gördüğünüz gibi arka planı da var. Bunu şimdi nasıl kırpacağımızı kısaca anlatayım. Photoshop'un eğer çok eski bir sürümünü kullanmıyorsanız hemen hemen her uygulamada var bu. Önce görseli rasterleştirmemiz lazım. Çünkü şu an akıllı nesne. Sağ tıkladım, katmanı rasterleştir dedim. Eğer sizinki kullanılabilir şekilde ise bunu yapmanıza gerek yok. Eğer sağ tıkladığınızda bu seçenek aktif değilse yapmanıza gerek yok. Daha sonra seçim aracını aldım. Hızlı seçim aracı veya W. Adama bir kere tıklayacağım. Daha sonra özne seç var bakın. Aygıt bulut gibi. Buradan aygıtı seçiyorum ve özne seç diyorum. Yapay zeka kendisi bizim için adamı seçti ve gayet de güzel seçti. Şöyle bakalım. Saçının şurasına kadar seçmiş. Şurası kalmış. Sadece çok küçük. Orası da önemli değil. Bunu şimdi geldim. Kontrol X yaptım. Buradan kestim. Artık o katmanı silebiliriz. Kontrol V yaptım. Buraya yapıştırdım. Şu şekilde vücudu hafif altta kalacak şekilde ayarlıyorum. Şu arkadaki dörtgeni de ona göre ayarlayabilirim. Şimdi daha sonra buradaki yazılarımızı yazacağız. Üstte kullandığım font Tungsten fontu. Bu şekilde sınavlar başlıyor yazdık. Bu arada şeyle tavsiye ederim. Bu cetveli alıp Shift'e basarak kırk piksellik bir boşluk bırakırsanız ve yazınızı da oraya yaslarsanız çok güzel olur. Cetveli eğer bulamadıysanız siz de görünüm kısmından buradan cetvelleri açabilirsiniz ya da kontrol R ile. Şimdi aşağıdaki yazıyı yazacağız. Onun için hemen bu yazıyı kopyalayayım. bir iki Nisan günleri yazdık. Bunun fontu Integral C F. Evet, şu şekilde bir iki Nisan günlerini şöyle yazacaktık bu arada. Şimdi yaptım fakat bu yazı çok bu adamın üstünde kaldı. O yüzden adamı birazcık sola çekeceğim ve şurada gördüğünüz gibi bak R harfi adamın kolunun altında kalmış. Onun için bu yazıyı alacağım. Adamın aşağısına koyacağım. Biraz daha çekebiliriz adamı. Şimdi tam yaslayalım.
Evet, şu an sadece yapmamız gereken aşağıdaki iletişim kısmını yapmak. Onun için yine bir dörtgen aracı alacağım. Şuradan başlayarak adama kadar bir dörtgen oluşturacağım. Bunun rengini, konturunu kapattım. Rengini kahverengi ya da siyah yapabiliriz. Gerçi bu siyah değil. Bu rengin kodu bu. Bunu tam alta yasladıktan sonra adamın altına alacağım yine. Bunu şimdi şöyle de yapabiliriz. Uzun da yapabiliriz veya shift'e basarak bu şekilde küçültüp böyle de bırakabilirsiniz. Bir de görsel açıdan biraz daha güzel olması için şu köşesini birazcık alta alacağım. Onu da kontrole, yani C T R'de basılı tutuyorum. Şu köşesini hafif de çekiyorum. Kontrol Shift, bu kadar. Evet, şimdi adamın arkasına koyabiliriz. Biraz uzatabiliriz. Keyfiniz bilir. Burada o şekilde yaptığım için şimdi yine öyle devam edeceğim. Numara yazacağız şimdi buraya. Random bir şey yazdım. İnşallah kimsenin numarası değildir. Şimdi buraya daha küçük yazıp web sitenizi yazabilirsiniz veya ikinci bir iletişim numarası yazabilirsiniz. Size kalmış. Eğer tek numara yazacaksanız ben şöyle yapmayı tercih ederdim. Bunu şöyle yaslayıp kenara doğru Shift'e basılı tutarak bunu küçültmeyi birazcık. Sonra da şunu ortalarız şöyle. Gördüğünüz gibi dostlar, size tasarımın hemen hemen aynısını yapmayı gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazla tasarım videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.